Gece vakti otobanda otobüsten indirilip bırakılıp gidilen kadın. Ne cesaret ki arkadaşlar. Bu kadını kurt yiyebilir. Birileri öldürebilir, taciz edebilir, tecavüz edebilir ve yok edebilir. Kadın yok olabilir yani, tamam. Olmuyor mu bizde? Ben bir kere otobüs yolculuğu yapıyordum. Kadın e, öne yakın bir yerdeyim. E, şoföre geldi, ben şurada ineceğim dedi. Şoför dedi ki sizin biletiniz burası mı? Yani burayı mı almıştınız? Yok. Ben işte e, örneğin Ankara'ya gidecektim ama fikir değiştirdim, burada inmek istiyorum. Şoför dedi ki sizin biletiniz Ankara için alındıysa burada ineceğinize dair kendi isteğinizle inmek istediğinizi belirtir bir yazı vermeniz lazım ve altını imzalamanız lazım dedi. O da tamam dedi. Verdiler, aldılar, yazdılar, çizdiler kadını ve yine toplu bir alanda indirdi. Yol ortasında değil. Bu gece vakti yol ortasında kadını valiziyle birlikte attırıverip de gidenler ne cesaret ki arkadaşlar. Ne de cesaret ki. Şükür ki gavurlar cep telefonunu icat etmişler, ona da kamera koymuşlar ve bu kadın çekebilmiş. Yoksa bunu nasıl ispatlayacaksın?